Proje ile öğrencilerin sanatsal, sportif, kültürel ve sosyal alanlardaki yeteneklerinin desteklenmesi, ayrıca okullarımıza atölyeler ve yenilikçi eğitim ortamları kazandırılması hedeflenmekte. Projenin esas sırrı insanı hedef alması, insana dokunması, herkesin farkına varacağı şekilde kendini hissettiren bir birliktelik ruhu oluşturması, bir yol haritası oluşturmasıdır. Okul yöneticileri ve siz değerli öğretmenlerimizin projeye sunacakları desteklerle daha sağlıklı nesiller, daha güçlü bir şehir ve en nihayetinde güçlü Türkiye hedefine bir adım daha yaklaşacağız. Değerli katılımcılar, son yirmi iki yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki hükümetlerimizin yaptığı yatırımlarla Şanlıurfa'da en başta gençlere önem verdik. Gençlerimize yaptığımız yatırımlar kapsamında eğitim de aslan payını aldı. Şanlıurfa'da eğitim projelerine üç buçuk milyar lirayı aşkın yatırım gerçekleştirildi. Kentimizdeki eğitim alanlarındaki diğer ihtiyaçların da farkındayız. Yeni yatırımlarla eğitimde büyük atılımlar yapmaya devam edeceğiz inşallah. Değerli katılımcılar, şartlar ne olursa olsun eğitim konusundaki öncelikten asla vazgeçmeyeceğiz. Her yıl bütçeden en büyük pay eğitime tahsis edildi. Okul öncesi eğitim seferberliği başlatılarak çocuklarımızın daha erken yaşlarda eğitim sürecine katılmalarını sağladık. Ders kitaplarını ücretsiz bir şekilde dağıtarak velilerimizi kırtasiye kırtasiye dolaşmaktan ve çok şükür bu sürecin masrafından kurtardık. Tüm çabalarımızın gayesi ülkeyi kalkındıracak, dünyada söz sahibi olacak, donanımlı, okuyan, araştıran, katma değer üreten, başarılı, ahlaklı ve erdem sahibi bir gelecek nesil yetiştirmek. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu ülkenin evlatları gelir seviyesine, yaşadığı lokasyona bakılmaksızın en kaliteli eğitime erişebilme imkanına sahip oldu. Projede emeği geçen tüm taraflara teşekkür ediyor, huzur içinde başarılarla dolu bir dönem olmasını diliyor, hepinizi muhabbetle selamlıyorum.